doksan. Düello. Mercedes çıktıktan sonra Monte Cristo'nun evinde her şey karanlığa gömüldü. Etrafındaki ve içindeki düşünce akışı durdu. Güçlü zihni aşırı yorulmuş bir beden gibi uykuya daldı. Nasıl olur, diyordu içinden. Lamba ve mumlar hüzünle aydınlık yayarken ve hizmetkarlar bekleme salonunda sabırsızlıkla bekleşirken. Nasıl olur, ağır ağır hazırlanmış onca emek ve endişeyle inşa edilmiş bina tek bir sözcükle, tek bir esintiyle yerle bir oluyor. Nasıl olur? Kendini bir şey sanan, kendisiyle gurur duyan, İf şatosunda hiç değer vermediğim ve ardından yüce kıldığım ben, yarın bir avuç toza dönüşeceğim. Ne yazık, bedenimin ölümüne hiç üzülmüyorum. Bedensel yaşamın sona erişi, her şeyin uzayıp gittiği, her bahtsızın özlemini çektiği bir huzur haline geçiş değil midir? Farya hücremde belirdiğinde, kendimi aç bırakarak yürüdüğüm hüzünlü yolda uzun süre keyfine vardığım o maddi sükûnet değil midir? Ölüm nedir? Sükûnete doğru bir adım, sessizliğe doğru bir adım daha. Hayır, beni üzen varoluşum değil. Uzun bir süreçte geliştirdiğim, onca emek harcadığım projelerimin yok olup gitmesi. Demek projelerimden yana olduğunu sandığım Tanrı tam tersini düşünüyor, onların gerçekleşmesini istemiyormuş. Kaldırdığım ve sonuna kadar taşıyacağımı sandığım bu yük, arzumun, irademin dileğiydi ama gücüm buna yetmedi ve onu yolun yarısında bırakmam gerekecek. Ah, on dört yıllık umutsuzluğun ve on yıllık umudun adeta tanrısallaştırdığı ben, yeniden kader mahkumu olacağım. Tanrım, tüm bunların nedeni, öldüğünü sandığım ama çarpmaya başladığı için sadece uykuya daldığını anladığım yüreğim. Bir kadının sesiyle göğsümün derinliklerinden gelen o yürek çarpıntısının kederine boyun eğmem. Yine de, diye ekledi, Mercedes'in kabul ettiği o korkunç yarınla ilgili tahminlerine gitgide yoğunlaşan kont. Yine de soylu yürekli bu kadının, bencilce davranarak yaşam ve enerji dolu bedenimi ölüme terk etmesi imkansız. Annelik sevgisini ya da daha doğrusu çılgınlığını bu noktaya vardırması imkansız. Aşırıya kaçıldığında suça dönüşen erdemler vardır. Hayır, dokunaklı bir sahneyi, kılıçların arasına atılmayı tasarlamış olmalı. Böyle bir davranış yüce olsa da düello alanında gülünç kaçar. Ve kibrin kızıllığı kontun yüzüne yayıldı.
"Gülünç," diye tekrarladı. "Ve bu gülünçlük üzerime sıçrayacak. Ben gülünç duruma düşeceğim. Hadi canım, ölmeyi tercih ederim." Ve Mercedes'e oğlunun yaşayacağı sözünü verdiği için yarın mecburen yaşayacağı kötü olasılıkları daha da abartarak kendi kendine şunları söyleyecek hale geldi. Saçmalık, saçmalık, saçmalık. O genç adamın tabancasının önünde hareketsiz bir hedef gibi dikilmek. Yüce gönüllülük bundan başka nasıl tanımlanabilir? Ölümümün bir intihar olduğuna asla inanmayacak ve yine de ardımda bırakacağım hatıramın onurunu. Tanrım, bu kibir sayılmaz, öyle değil mi? Sadece bir gurur meselesi. Evet, ardımda bırakacağım hatıramın onuru için herkesin buna kendi özgür irademle razı olduğumu, onu vurmak için önceden kaldırdığım, başkalarını yerle bir eden bu güçlü kolun hareketsiz kalarak vurulmama neden olmasını benim tercih ettiğimi bilmesi gerek. Bunu yapmam gerekiyor ve yapacağım. Bir kalem aldı, çalışma masasının gizli bölmesinden bir kağıt çıkardı ve Paris'e geldiğinde yazdığı vasiyetnamenin ta kendisi olan bu kağıdın altına aklı en kıt olanların bile anlayabileceği bir ekleme yaptı. Tanrım, dedi gözlerini yukarı çevirerek, bunu sizin onurunuz kadar kendi onurum için de yapıyorum. Ulu Tanrım, on yıldır sizin intikam elçiniz olduğumu sandım ve Morcerf, Danglars, Villefort ve bizzat Albert'in kendilerini düşmanlarından tesadüfün kurtardığını sanmamaları gerek. Tam tersine, onların cezalandırılmasına önceden karar vermiş olan kaderin emrinin sadece benim irademin gücü tarafından ertelendiğini, bu dünyada kurtuldukları cezanın kendilerini öbür dünyada beklediğini ve sonsuzluk sürecinde sadece biraz zaman kazandıklarını bilsinler. Kederle uyuyan birinin kötü düşleri içinde bu kasvetli belirsizliklerin ortasında sürüklenirken, doğmak üzere olan gün camları ve kaderin bu ilahi aklamayı kaleme aldığı soluk mavi kağıdı aydınlattı. Saat sabahın beşiydi. Aniden kulağına hafif bir gürültü geldi. Monte Kristo boğuk bir iç çekiş duyar gibi oldu. Başını çevirip etrafına baktı ve kimseyi göremedi. Ancak gürültü kuşkunun yerini kesinliğin alacağı bir netlikle tekrarlandı. Bunun üzerine ayağa kalkan kont, salonun kapısını yavaşça açtığında kolları iki yana sarkmış, başı arkaya devrilmiş şekilde bir koltukta oturan Hayde'yi gördü. Genç kız çıkarken kendisini görmesi için bu koltuğu seçmiş ama gençlik karşısında çok güçlü olan uyku, uzun bir günün yorgunluğu da eklenince ağır basmıştı. Açılan kapının gürültüsü Hayde'yi uyandıramadı. Monte Kristo ona şefkat ve hüzün yüklü bir bakış yöneltti. O bir oğlu olduğunu unutmadı, dedi. Ama ben bir kızım olduğunu unuttum.
Ardından başını kederle iki yana sallayarak, "Zavallı Hayde," dedi. "Beni görmek, benimle konuşmak istedi. Bir şeyden korktu ya da bir şeyler tahmin etti. Ah, ona veda etmeden gidemem. Onu birine emanet etmeden ölemem." Ve geri dönüp koltuğuna yavaşça oturdu. İlk satırların altına şunları ekledi. Süvari yüzbaşı ve eski patronum olan Marsilyalı armatör Pierre Morel'in oğlu Maximilian Morel'e yirmi milyon frank miras bırakıyorum. Bu paranın bir miktarı, zenginlik mutluluklarını bozmayacaksa kız kardeşi Julie ve eniştesi Emanuel'e verilecektir. Bu yirmi milyon Monte Cristo adasındaki mağaramda gömülüdür ve Bertuccio yerini bilmektedir. Yüreğinde sevdiği biri yoksa bir baba sevgisiyle yetiştirdiğim ve Yanyalı Ali Paşa'nın bana kızım gibi şefkatle yaklaşan kızı Hayde ile evlenmesi son talimatımdır demeyeceğim ama son isteğimdir. Bu vasiyet Hayde'nin İngiltere, Avusturya ve Hollanda'daki topraklardan ve rantlardan, saraylarımın ve evlerimin mobilyalarından oluşan ve sözü geçen yirmi milyon ile hizmetkarlarıma vereceğim farklı oranlardaki ikramiyeler çıkartıldığında altmış milyona ulaşan servetimin varisi olduğunu beyan eder. Bu son satırı bitirmek üzereyken arkasından atılan bir çığlık sesiyle elindeki kalemi düşürdü. "Hayde," dedi, "yoksa okudunuz mu?" Gerçekten de genç kız gün ışığı gözlerine vurunca uyanmış, ayağa kalkmış ve halının yumuşattığı hafif ayak sesleri duyulmadan konta yaklaşmıştı. "Ah efendim," dedi ellerini birleştirerek, "bu saatte bunları neden yazıyorsunuz? Neden tüm servetinizi bana bırakıyorsunuz? Demek beni terk ediyorsunuz." "Sevgili meleğim, bir yolculuğa çıkacağım," dedi Monte Kristo derin bir hüznü ve şefkati yansıtan bir ifadeyle. "Ve başıma bir felaket gelirse," kontun sözünü yarıda kesti. "Ya sonra?" diye sordu genç kız, kontu daha önce hiç tanık olmadığı için titreten otoriter bir ses tonuyla. "Sonrası başıma bir felaket gelirse kızımın mutlu olmasını istiyorum." Hayde başını iki yana sallarken hüzünle gülümsedi. "Efendim, öleceğinizi mi düşünüyorsunuz?" "Çocuğum, bilgenin biri ölmeyi düşünmenin yararlı olduğunu söylemiş." "Tamam o zaman, ölecekseniz mirasınızı başkalarına bırakın. Çünkü siz ölürseniz benim hiçbir şeye ihtiyacım olmayacak." Ve kağıdı alarak dört parçaya bölüp salonun ortasına fırlattı. Ardından bir kölede az rastlanan bu kararlılığın gücünü tüketmesiyle parkenin üzerine yığıldı. Yere eğilen Monte Kristo onu kollarına aldı ve solmuş bu güzel teni, o kapalı güzel gözleri, cansız ve terk edilmiş gibi görünen bu güzel bedeni gördüğünde, aklına ilk kez ona belki de bir babanın kızını sevdiğinden daha farklı bir duyguyla bağlandığı geldi.
Ne yazık, diye mırıldandı derin bir yılgınlıkla. Hala mutlu olabilirdim. Ardından hala baygın haldeki Hayde'yi dairesine taşıyıp yardımcı kadınlara teslim etti ve çalışma odasına geri dönüp kapıyı kilitledikten sonra yırtılmış vasiyeti yeniden yazdı. Yazısını bitirmek üzereyken avluya giren bir arabanın gürültüsünü duydu. Pencereye yaklaşan Monte Kristo, Maximilian ve Emanuel'in arabadan indiklerini gördü. "Güzel," dedi. "Vakit geldi." Ve vasiyetnamesini üç kez mühürledi. Biraz sonra salondan gelen ayak sesini duydu ve kapıyı kendi açtı. Morel kapının eşiğinde bekliyordu. Yaklaşık yirmi dakika önce gelmişti. "Belki de çok erken geldim Sayın Kont," dedi. "Ama size bir dakika bile uyumadığımı itiraf etmeliyim ve aynı şey kız kardeşim ve eniştem için de geçerli. Kendimi toparlamak için size güven veren cesaretinizin gücüne ihtiyaç duydum." Bu sevgi ifadesi karşısında kendini tutamayan Monte Kristo bu kez elini genç adama uzatmak yerine kollarını açtı. "Morel," dedi heyecanla, "sizin gibi biri tarafından sevildiğimi hissediyorum. Benim için çok güzel bir gün. Günaydın Monsieur Emanuel, Maximilian, demek benimle geliyorsunuz." "Elbette," dedi genç yüzbaşı. "Yoksa kuşkunuz mu vardı?" "Hayır, ya haksızsam?" "Dinleyin, dün akşamki kışkırtma sahnesinde gözümü sizden ayırmadım. Gece boyunca sizin verdiğiniz güveni düşündüm ve kendi kendime adaletin sizden yana olması gerektiğini, aksi takdirde kimsenin ona güvenemeyeceğini söyledim. Yine de, Morel, Albert sizin dostunuz. Çok da yakın bir dostum değil Kont. Onu ilk kez benimle tanıştığınız gün mü gördünüz? Evet, bu doğru ama onu hatırlamam için bana onu hatırlatmanız gerekir. Teşekkürler Morel. Ardından zili bir kez çaldı. "Bunu noterime götür," dedi hemen gelen Ali'ye. "Morel, bu benim vasiyetnamem. Öldüğümde neler yazdığını öğreneceksiniz." "Nasıl?" diye haykırdı Morel. "Öldüğünüzde mi?" "Elbette, her şeyi hesaba katmak gerekmiyor mu sevgili dostum? Peki dün benden ayrıldıktan sonra ne yaptınız?" "Tortoni'deydim. Tahmin ettiğim gibi orada Beauchamp'ı ve Chateaurenault'u buldum. İtiraf edeyim ki onları arıyordum." "Ama neden? Her şey kararlaştırılmadı mı?" "Kont, ciddi ve kaçınılmaz bir durumla karşı karşıyayız." "Bundan şüphe mi duyuyordunuz?" "Hayır, hakaret herkesin önünde edildi ve herkes şimdiden bunu konuşuyor." Yani? Yani silahları değiştirmeyi, tabancanın yerine kılıç kullanılmasını umuyordum. Tabanca hedefini bulursa hiçbir şey yapılamaz. "Peki bunu başarabildiniz mi?" diye sordu Monte Kristo algılanamaz bir umut ışığıyla. "Hayır, çünkü sizin kılıçta çok usta olduğunuzu biliyorlar." "Bak sen, acaba beni kim ihbar etti?" "Dövüştüğünüz kılıç ustaları." "Yani bu işi beceremediniz. Kesin kes reddettiler." "Morel," dedi Kont, "beni hiç tabanca kullanırken gördünüz mü?" "Görmedim." "Tamam o zaman, daha zamanımız var. Bakın şimdi."
Mercedes geldiğinde elinde olan tabancaları alan Monte Kristo, levhaya bir sinek ası yapıştırdı ve ard arda dört mermiyle sineğin dört yoncasını deldi. Her yeni mermi Morel'in benzini daha da solduruyordu. Monte Cristo'nun ustalığını sergilediği dört mermiyi inceledi ve bunların iri saçmalardan daha büyük olmadıklarını gördü. "Şuraya baksanıza, bu inanılmaz," dedi Emanuel'e. Ardından Monte Cristo'ya dönerek, "Kont," dedi. "Tanrı aşkına Albert'i öldürmeyin. O bahtsız çocuğun bir annesi var." "Bu doğru," dedi Monte Kristo. "Benim annem yok." Bu sözler Morel'i ürpertecek bir şekilde telaffuz edilmişti. "Hakarete uğrayan sizsiniz Kont. Elbette ama bu ne anlama geliyor? İlk siz ateş edeceksiniz." "İlk ben mi ateş edeceğim?" "Ah, bu hakkı dayattım ve elde ettim. Bize bu ayrıcalığı tanımaları için onlara yeterince taviz verdik. Kaç adımdan ateş edilecek? Yirmi. Kont'un dudaklarında ürkütücü bir gülümseme belirdi. "Morel," dedi. "Az önce gördüklerinizi unutmayın. Zaten bu yüzden Albert'in kurtulması için sadece biraz heyecanlanmanıza güveniyorum." "Ben mi heyecanlanacağım? Ya da yüce gönüllülüğünüze dostum, sizin tabanca kullanışınızdan emin olduğum için size başkasını önersem gülünç kaçacak bir şey söylemek istiyorum." "Söyleyin." "Onun bir kolunu kırın, yaralayın ama öldürmeyin." "Morel, şu sözüme de iyice kulak verin," dedi Kont. "Monsieur de Morcerf'i gözetmek için teşvik edilmeye ihtiyacım yok. Size baştan söyleyeyim ki, Monsieur de Morcerf iki dostuyla huzur içinde geri dönerken ben, evet siz... Ah, bu başka bir şey. Beni kalkıp götürecekler." "Bu mümkün değil," diye haykırdı kendini kaybeden Maximilian. "Size söylediğim gibi sevgili Morel, Monsieur de Morcerf beni öldürecek." Morel, Kont'a hiçbir şey anlamamış gibi baktı. "Kont, dün akşamdan beri size neler oldu?" "Filippi muharebesinden önce Brutus'e ne olduysa o oldu. Bir hayalet gördüm." "Hayalet mi?" Ve bu hayalet, Morel, bana yeterince yaşadığımı söyledi. Maximilian ve Emanuel birbirlerine bakarken Monte Kristo saatini çıkardı. "Gidelim," dedi. "Saat yediyi beş geçiyor ve randevu saat tam sekizde." Monte Kristo ve iki tanığı atları koşulmuş bir halde hazır bekleyen arabaya bindiler. Monte Kristo koridoru geçerken içeriği dinlemek için bir kapının önünde durmuştu ve saygıyla birkaç adım önden giden Maximilian ve Emanuel bir hıçkırığa, bir iç çekişin karşılık verdiğini duyar gibi olmuşlardı. Saat sekizde randevulaşılan yerdeydiler. "İşte geldik," dedi başını pencereden çıkaran Morel. "Hem de ilk biz geldik." "Monsieur beni bağışlasın," dedi efendisini tasvir edilemez bir korkuyla izleyen Baptist'in. "Ama sanırım şurada ağaçların altında bir araba görüyorum." "Gerçekten de," dedi Emanuel. "Gezinen iki genç görüyorum. Bekliyorlar galiba."
Arabasından çevik bir hamleyle atlayan Monte Kristo, aşağı inmelerine yardım etmek için Emanuel'e ve Maximilian'a elini uzattı. Maximilian kontun elini ellerinin arasına aldı. "Nihayet," dedi. "İşte hayatı davasına, inancına bağlı bir adamın elini görmek çok sevindirici." Monte Kristo Morel'i bir kenara değil ama eniştesinin bir iki adım arkasına çekti. "Maximilian, sevdiğiniz biri var mı?" diye sordu. Morel konta şaşkınlıkla baktı. "Sevgili dostum, sizden bir sırrınızı açmanızı istemiyorum. Sadece basit bir soru soruyorum. Tek istediğim evet ya da hayır diye cevap vermeniz." "Genç bir kızı seviyorum kont." "Onu çok mu seviyorsunuz?" "Hayatımı verecek kadar." "Tamam," dedi Monte Kristo. "İşte suya düşen bir hayal daha." Ardından iç çekerek, "Zavallı Hayde," diye mırıldandı. "Gerçekten de kont, sizi yeterince tanımasaydım sizin göründüğünüz kadar cesur olmadığınızı düşünebilirdim. Demek terk edeceğim birini düşünerek iç çektiğim için bunları söylüyorsunuz. Morel, bir asker cesaretin ne olduğunu anlamakta bu kadar yetersiz kalabilir mi? Hayatımdan mı endişeliyim? Yirmi yılını yaşam ile ölüm arasında geçirmiş biri için yaşamanın ya da ölmenin ne anlamı olabilir? Zaten içiniz rahat olsun. Eğer bu bir zayıflıksa bunu sadece sizin yanınızda gösteririm. Dünyanın kibarca ve onurluca, yani selam vererek ve kumar borçlarını ödeyerek çıktığı bir salon olduğunu bilirim." "Hele şükür," dedi Morel. "İşte konuşmak diye buna denir. Bu arada silahlarınızı getirdiniz mi?" "Ben mi? Neden getirecektim? Bu beylerin yanlarında silah olduğunu umuyorum." "Bunu onlara soracağım," dedi Morel. "Evet ama pazarlık yok. Beni anlıyorsunuz değil mi?" "Tamam, rahat olun." Morel'in kendilerine yaklaştığını gören Beauchamp ve Chateaurenault ona doğru birkaç adım attı. Üç genç birbirlerini içtenlikle olmasa da kibarca selamladılar. "Bağışlayın beyler ama Monsieur de Morcerf'i göremiyorum," dedi Morel. "Bu sabah bize randevu yerine tek başına geleceğini bildirdi," diye yanıtladı Chateaurenault. "Öyle mi?" dedi Morel. Beauchamp saatini çıkardı ve "Sekizi beş geçiyor, fazla zaman kaybetmiş sayılmayız Monsieur Morel," dedi. "Ah, bu soruyu bu niyetle sormamıştım," diye yanıtladı Maximilian. "Zaten," dedi Chateaurenault, "işte bir araba geliyor." Gerçekten bir araba, sonu yanında durdukları kavağa varan ağaçlık yolda hızla ilerliyordu. "Beyler," dedi Morel, "sanırım tabancalarınız vardır. Monsieur Monte Cristo kendi silahlarını kullanmayacağını bildirdi." "Monsieur Morel, kontun bu inceliği göstereceğini tahmin etmiştik," diye yanıtladı Beauchamp. "Bir hafta kadar önce benzer bir iş için ihtiyaç duyacağımı sandığım silahlar satın almıştım. Yepyeniler ve henüz kimse kullanmadı. Onları gözden geçirmek ister misiniz?" "Ah, Monsieur Beauchamp," dedi Morel öne doğru eğilerek. "Monsieur de Morcerf'in bu silahlardan haberi olmadığının güvencesini veriyorsanız, sözünüzün benim için yeterli olduğunu bilmelisiniz."
"Beyler," dedi Chateaurenault, "inanın ki bize doğru gelen bu arabada Morcerf değil, Franz ve Debray var." Gerçekten de gelenler adı geçen gençlerdi. "Demek buraya geldiniz beyler," dedi ikisiyle de el sıkışan Chateaurenault. "Hangi rastlantı sonucu buradasınız?" "Albert bu sabah burada olmamızı istedi." Beauchamp ve Chateaurenault şaşkınlıkla bakıştı. "Beyler," dedi Morel, "sanırım anladım." "Neyi?" "Dün öğleden sonra Monsieur de Morcerf'ten akşam operaya gelmemi rica eden bir pusula aldım." "Ben de," dedi Debray. "Ben de," dedi Franz. "Biz de," dedi Chateaurenault ve Beauchamp. "Hakaret sırasında orada olmamızı istiyordu," dedi Morel. "Şimdi de düelloda hazır bulunmamızı istiyor." "Evet," dedi gençler. "Öyle olmalı ve büyük bir ihtimalle doğru tahmin ettiniz Monsieur Maximilian. Ama buna rağmen Albert hala gelmedi. Şimdiden on dakika geçti," diye mırıldandı Chateaurenault. "İşte kendisini izleyen uşağıyla birlikte dört nala geliyor," dedi Beauchamp. "Tabancayla düello etmeye atla gelmek ne büyük bir tedbirsizlik," dedi Chateaurenault. "Üstelik onca öğüt vermiştim." "Üstelik," dedi Beauchamp, yakasına kravat takmış, önü açık bir ceket ve beyaz bir yelek giymiş. Karnının ortasına bir de hedef tahtası koysaydı her şey daha da kolay olurdu. Albert o sırada beş gencin oluşturdukları grubun on adım yakınına gelmişti. Atını durdurup yere atladı ve yuları uşağının koluna fırlattı. Yüzü solgundu, gözleri kızarmış ve şişmişti. Gece boyunca bir an bile uyumadığı anlaşılıyordu. Tüm yüzüne hiç de alışkın olunmayan hüzünlü bir ciddiyetin ifadesi yayılmıştı. "Beyler, davetimi kabul ettiğiniz için teşekkürler," dedi. "Dostluğunuzu böyle ortaya koyduğunuz için size çok minnettarım." Morel, Morcerf'in yaklaşması üzerine gruptan on adım uzaklaşmıştı. "Monsieur Morel, size de teşekkürler. Yaklaşsanıza, siz de bizdensiniz." "Monsieur," dedi Maximilian, "sanırım Monsieur Monte Cristo'nun tanığı olduğumu bilmiyorsunuz." "Bundan emin değildim ama tahmin ediyordum. Olsun, burada ne kadar çok onurlu insan olursa o kadar sevinirim." "Monsieur," dedi Chateaurenault, "Monte Cristo kontuna Monsieur de Morcerf'in geldiğini ve ondan haber beklediğimizi iletebilirsiniz." Morel görevini yerine getirmek için uzaklaşırken Beauchamp arabadan silah kutusunu çıkardı. "Bekleyin beyler," dedi Albert. "Monte Cristo kontuna söyleyeceklerim var." "Özel olarak mı?" diye sordu Morel. "Hayır monsieur, herkesin önünde." Albert'in tanıkları şaşkınlıkla bakıştı. Franz ve Debray alçak sesle bir şeyler konuştu ve bu beklenmedik gelişmeye çok sevinen Morel, ağaçlık bir yolda Emanuel'le dolaşan kontun yanına gitti. "Benden ne istiyormuş?" diye sordu Monte Cristo. "Bilmiyorum ama sizinle konuşmak istiyor." "Ah," dedi Monte Cristo, "yeni hakaretlerle işi daha da zorlaştırmasın." "Niyetinin bu olduğunu sanmıyorum," dedi Morel. Kont, Maximilian ve Emanuel'le birlikte yürümeye başladı. Sakin ve soğukkanlı ifadesi yanındaki dört gence yaklaşan Albert'in allak bullak olmuş yüzüyle garip bir tezat oluşturuyordu. Albert ve Kont aralarında üç adım kaldığında durdular.
"Beyler," dedi Albert, "yaklaşın. Monte Cristo kontuna söylemekten onur duyacağım tek bir sözü bile kaçırmanızı istemiyorum. Çünkü söyleyeceklerim size ne kadar garip gelirse gelsin, soran herkese bunları sizin anlatmanızın vereceği onura erişmek istiyorum." "Sizi dinliyorum Monsieur," dedi kont. "Monsieur," dedi Albert, önce titreyen ama güveni giderek yerine gelen bir sesle. "Monsieur de Morcerf'in Epiros'taki tutumunu ifşa ettiğiniz için size öfkeliydim. Çünkü Morcerf kontu ne kadar suçlu olursa olsun onu cezalandırma hakkının size ait olmadığını düşünüyordum. Ama şu an Monsieur buna hakkınız olduğunu öğrenmiş bulunuyorum. Sizden bu kadar çabuk özür dilememin nedeni Fernand Mondego'nun Ali Paşa'ya ihaneti değil, balıkçı Fernand'ın size ihaneti ve bu ihanetin sebep olduğu felaketler. Bu yüzden size yüksek sesle şunu söylemek istiyorum. Evet Monsieur, babamdan intikam almakta haklıydınız ve oğlu olarak ben daha ileri gitmediğiniz için size teşekkür ediyorum." Bu beklenmedik sahnenin izleyicileri ortaya yıldırım düşse Albert'in bu açıklaması kadar şaşırmazlardı. Monte Cristo ise gözlerini yavaş yavaş ve sonsuz bir minnet ifadesiyle göğe çevirdi. Romalı haydutların yanında cesaretine fazlasıyla tanık olduğu Albert'in fevri kişiliğinin aniden bu aşağılanmaya boyun eğmesine hayranlık duyuyordu. Bunun üzerine Mercedes'in müdahalesini ve o asil yüreğin gereksiz olduğunu önceden bildiği bu fedakarlığa neden konuştukları sırada karşı çıkmadığını anladı. "Şimdi Monsieur," dedi Albert, "özürlerimi yeterli buluyorsanız bana elinizi uzatmanızı rica ediyorum. Bana göre sizinki kadar nadir rastlanan yanılmazlık değerinin ardından gelen en önemli değer hatalarını itiraf etmektir. Ama bu itiraf sadece benimle ilgilidir. Ben insanların etkisiyle hareket ederken siz Tanrı'nın desteğiyle ilerliyordunuz. İkimizden birinin ölümünü sadece bir melek engelleyebilirdi ve bu melek ne yazık ki kaderin artık imkansız kıldığı dostluğumuzu yeniden kurmak için değil ama en azından iki insanın birbirlerine saygı duymaları için gökten indi. Gözleri nemlenen, göğsü daralan, ağzı yarı açık kalan Monte Cristo'nun uzattığı eli kavrayan Albert, bu eli saygı dolu bir korkuyla sıktı. "Beyler," dedi, "Monsieur Monte Cristo özürlerimi kabul etmek istiyor. Ona karşı aceleci davrandım. Acelecilik kötü bir danışmandır. Kötü bir tavır sergiledim, şimdi hatamı telafi ettim. İnsanların beni bir korkak olarak nitelendirmeyeceklerini umuyorum. Çünkü vicdanımın sesini dinledim. Ama buna rağmen hakkımda yanılgıya düşenler çıkarsa," diye ekledi genç adam kafasını dostlarına ya da düşmanlarına meydan okurmuş gibi kaldırarak, "onların düşüncelerini değiştirmeyi deneyeceğim." "Dün akşam neler oldu ki?" diye sordu Beauchamp Châteaurenault'a. "Sanırım bir trajedinin aktörleri gibi görünüyoruz." "Gerçekten de Albert'in az önce yaptığı ya büyük bir alçaklık ya da büyük bir mertlik," diye yanıtladı baron.
"Ah, şuraya bakın," dedi Debray Franz'a. "Bu da ne anlama geliyor? Nasıl olur? Monte Cristo kontu, Monsieur de Morcerf'in onurunu lekeliyor ve onun oğlunun gözünde haklı çıkıyor. Ailemde on yanlı olayı da olsa düşüneceğim tek şey on kere dövüşmek olur." Başını öne eğen, kolları hiç kımıldamayan, yirmi dört yılın anılarıyla bitkin düşen Monte Cristo'ya gelince, o ne Albert'i, ne Beauchamp'ı, ne Châteaurenault'u, ne de oradaki herhangi birini düşünüyordu. Onun aklında sadece oğlunun bağışlanmasını istediği hayatının yerine kendi hayatını sunduğu ve bir gencin babasına karşı merhametini sonsuza kadar yok edebilecek bir aile sırrının ürkütücü itirafı ile hayatını kurtaran o cesur kadın vardı. "Her zamanki gibi Tanrı," diye mırıldandı. "Ah, Tanrı'nın elçisi olduğuma ancak bugün gerçekten inanıyorum."